Kendisine bir nimet, bir imkan geldiği zaman nefse hemen nasıl hitap edin? Allah'ı zikretmesini hatırlatarak hitap edin. Niye diyor hadis-i şerifte? Ezîbû ta'âmekum bi zikrillah ve's-salâh. Yemek yediğiniz zaman yemeğinizi eritin. Neyle eritin? Sodayla. <laughs> Daha beter. Şişirip patlatacaksın. Sodayı da hemen içmeyin, midenizi karıştırır, fesada uğratır. En az yarım saat evvel. Yarım saat sonra için. Onu da söyleyeyim size bu arada tıptan. Yani hemen peşine meyve yemeyin. Yemekten sonra sakın meyve yemeyin. Hepsi alkole dönüşür. Ondan sonra bu işe adet edenlere siroz bile bulaşır. İçki içmeden sirozdan ölenler var. Yemekten sonra değil. Meyve yenirse de yemekten evvel. Yemekten sonra da hemen efendim ne yapmayın? Su da bir zaman bir yarım saat böyle su, soda gibi şeyler de ne yapmayın? Yemekten sonra içmeyin. Yemek arasında içersen o şişmanlarsın. Yemekten evvel içersen zayıflarsın. O su meselesi de öyle. Efendim yemeğinizi ne yapın? Şimdi eriteceğiz ya. Nasıl eriteceğiz? Ay bana bir rehavet çöktü. Biraz yatayım. <laughs> Yatarak erir misin? Yürüyeyim. Yürümek de hemen yemekten sonra iyi değildir. Yemekten sonra yürümek falan kalbi sıkıntıya sokar. Hareketler, ağır hareketler, sporlar, hareketler kesinlikle tok karnına iyi değildir. Bir saat sonra. Ya, anladın? Bu nasıl eritin? Allah'ın zikriyle eritin. Ve namazla eritin. Namaz hem harekettir mübarek hem de ne yapmaz? Adamın kalbini sıkıştırmaz. Ama sizinkiler sıkıştırabilir. Çünkü pat küt kılıyorsunuz, feci sıkışabilirsiniz. Benimki sıkıştırmıyor yani. Rahat kılıyorum. Sizin bir namazlarınız var, kriz geçirebilirsiniz. Öyle hızlı kılınmaz. Güzel, huzur üzere. Ve lâ tenâmû aleyh. Sakın yiyip uyumayın. Yedikten sonra uyursanız fetaksu ve kulûbukum, kalpleriniz kılıf bağlar, katılaşır. Nasıl katılaşır biliyor musun? Uyanırsın ki leş olmuşsun böyle. Hiç ibadet, zikir istemez gönlün. Kalp katılığı, Allah'tan en uzak kalp. İnne eb'adel kulûb minallah, el kalbul kâsi. Katı kalpler Allah'tan en uzak kalpler. Yemekten sonra uyumayın. Peki hoca ben tamam da ben Allah Allah yol yorgunuyum ya, uykusuzum, açım, geldim, yedim, şimdi yatacağım da. Sen de diyorsun şöyle yap, böyle yap. Kardeşim bak ben sana söyleyeyim. 2 rekat namaz kıldıktan sonra, 2 rekat bile kılsan, ibadet, yani nafile niyetle uyuyabilirsin. Veya diyor ki 100 kere Sübhanallah de. Bak ne güzel bir şey. 100 kere Sübhanallah. Eritir ha. Eritmez oğlum, gökleri yerleri tartıyor <laughs> Sübhanallah ya. Ama Allah'a düşünerek ha, reklamlar seyrederek değil.
Zikir huzur üzere otursun, Sübhanallah var ya ne yapar biliyor musun ki? Eğer ki zaten zikri huzur üzere yapsa var ya, tamamen tahlil yapar yani. Eritir. Zikir ne demek ya? Hararet. Zikirde hararet var yani. Şiddet var. Kuvvet var. Ama kimin zikrinde? Gafillerin zikrinde değil. Ya da Kur'an'dan bir cüz okur diyor. Ya hoca ben de o cüz biraz uzun sürer de ben yine 100 tesbih. Namazda biraz rükû, secde böyle hareket var. Bu Sübhanallah yattığım yerden de okuyabilir miyim? Okuyabilirsin. Okuyabilirsin. Uyuma. Uyumadan oku ha. Ondan sonra kalp katılığından Allah'ımıza sığınalım. Yemekten sonra namaz ve zikirle meşgul olmak katılığın kalkmasını ve şükrün edasına ne olur? Vesile olur. Evet.